Turgut Reis Muhtarı Abdulkadir GEYLANİ TAŞ, AKMERCAN Doğalgaz'ın ve AKEDAŞ'ın vatandaşlarımıza çektirdikleri sıkıntılar hakkında açıklamalarda bulundu. GEYLANİ TAŞ açıklamasında AKMERCAN Doğalgaz ilimizi köstebek yuvasına çevirmiştir. Bir yer bitmeden bir yeri kazmaya başlıyorlar. AKMERCAN yetmezmiş gibi AKEDAŞ'ta vatandaşlarımıza fatura konusunda çok rahatsız ettiklerini söyledi.
Değerli arkadaşlar, şimdi biz ADIYAMAN olarak biliyorsunuz ki biz bir ırgat, ırgat kentiyiz. Dolayısıyla şu an vatandaşlarımızın Ak, AKEDAŞ'la ilgili bizim sıkıntılarımız, çoğu vatandaşlarımız şu an Malatya'ya kayısı toplama gitmişler. Bunların çoğunun dolaplarında birkaç gıda şey varsa, birkaç e, tür ürünü varsa bunların e, evde olmadan, ihbarname kavuşmadan yirmi bin lira elektrik parası kesin ödemediği için e, elektrikler kesiliyor. Sonradan adam yaklaşık bir ay sonra eve gelecek, bakacak elektriği kesilmiş, dolabın içinde sular akmış olacak. Benim senin arkadaş yetkililerine seslenmek istediğim, söylemek istediğim şu. Lütfen siz koca bir firmasınız. Yani ufak tefek sıkıntılar için ADIYAMAN'ın bu Ramazan ayında aziz mübarek günde elektriklerini kesmeyin. Adamın belki yirmi bin lira, otuz bin elektrik parasını ödeyemeyecek durumdadır. Bir de bunun ekstrasını ihbarname gitmeden ve ihbarname gitmişse bile ev sahibi evde yoktur. Ve kiracı evde yok. Adam ihbarname göndermiş, yazmış, çizmiş, kimse olmayınca ertesi gün gelip kesiyorlar. E kestikten sonra adam zaten yirmi bin lira, otuz bin elektrik parasını ödeyemeyen bir adama bir de yirmi bin lira ekstra masraf çıkarmayın ya. Allah rızası için bu aziz mübarek günlerde elinizi vicdanınıza koyun ya. Bu kadar üstümüze gelmeyin ya kardeşim ya. Bu kadar mı mağdur, bu kadar mağdur oldunuz yani yirmi bin lira otuz bin lira toplayamayacak kadar mağdur bir firma mısınız? Koca dev bir firmasınız ya. Ya ADIYAMAN'ın şu an üçte biri Malatya'ya kayısı toplamaya gitmiş. Çoğunun evinde kimse yok. İhbarname alacak adam yok. Adam alıp gelip şikayetçi oluyor. Muhtarım diyor, şimdi elektriklerimizi kesmeye geldiler, ne yaparız? Annem yok ve babam kayısıya gitmiş. Yaşlı bir ninem var, yaşlı bir teyzem var, buna ödeyecek parası yok diyenler var. Ya Allah rızası için bu aziz mübarek günler yüzü gözü hürmetine size sesleniyorum. Sizden rica ediyorum. Bunun elektriklerini kesmeyin. Diğer bir arkadaş, diğer bir ak mercana gelirsen <coughs> akla başlayan mercan. AKEDAŞ ve ak mercan. Ya Allah rızası için AK Parti'ye bakın, ak mercana bakın, arkadaşa bakın. Ya siz akın adını var kirletiniz. Yapmayın böyle kardeşim ya. ADIYAMAN'ı geziyorsun, her taraf çukur. Yaklaşık iki aydan beri yemediğimiz toz kalmadı. Memlekette kazalara sebebiyet veriyorsunuz. Geçen toplantı yaptınız, muhtarlar çağırdınız, benim derneğimi çağırmadınız. Neden çağırmadınız kardeşim siz benim derneğimi? Doğruları söyleyeceğim diye mi çağırmadınız? Hani illa muhtarların sessiz mi olması gerekiyor? Sesi çıkmasın muhtarların. Hakları savunmasın mı? Belediye Başkanım Sayın Ebubekir Fırat'a söyledim ben. Sayın Başkanım beni neden çağırmadınız? Derneğimi neden çağırmadınız? Muhatap mı almadınız? Valilikteki projede ben bir, benim adım var, derneğimin ismi var. E Abdulkadir benim de haberim yoktu dedi. Tamam haberim yok. Ak Akmercan Doğa Genel Başkanı söylüyorum. Sayın Hayrettin, Hayrettin Bey neden çağırmadınız benim derneğimi? Kalem almıyorsunuz yoksa benim eleştirilerimden korkuyor musunuz? Soracağım sorulardan mı korkuyorsunuz yoksa? Çekiniyor musunuz?
Lütfen dürüst olun bakın. Taraflı aramaktan vazgeçin. Ben diğer muhtarlarımın da hakkını yemek istemiyorum. Onlar da mutlaka savunmuşlardır. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Eğer Adıyaman'da bir şey yapacaksanız bu Adıyaman sahipleri vardır. Belki siyasiler sahip çıkmıyor ama muhtarlar sahip çıkacaktır. Ben şahsım Abdulkadir GEYLANİ TAŞ olarak, derneğim olarak Adıyaman'ın her sorununa, her yarasına parmak basmaya devam edeceğim ben. Sivil toplum örgütlerine seslenmek istiyorum. beş yüze yakın sivil toplum örgütü var. Adam başı iki kişi toplansanız, dernek başkanlığı hariç, bir de başkan yardımcısını alsanız, meydana dökülseniz bin kişi toplanır Adıyaman meydanında. Adıyaman sorunun çözüm noktasında bin kişi Adıyaman'da meydan dökülse Ankara'ya kalkar. Adıyaman ne oluyor diye. Ama oturmuşsunuz koltukta, koltuklarınızda, deri koltuklarda ahkam kesmekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Yazıklar olsun. Bu memlekete sahip çıkmayanlara yazıklar olsun diyorum ben, sesleniyorum tekrardan. Sen kardeşim bugün bütün Adıyaman'ı çukurlara çevireceğine, tozun içine gömeceğine yap Mustafa Mahallesi'ni. Bitti mi? Geç mi Sıratut Mahallesi'ne, bitti mi? Geç Ulu Cami'ye, bitti mi? Böyle yap kardeşim ya. Girmişsin bütün mahalle allak bullak etmişsin. Çukurlara almış başını gitmiş. Tozdan dumandan geçilmiyor. Millet zaten gergin. Arabası çukura giriyor pat küt. Çıkarken öbür arka frene basarken öbürü gelip küt arkadan vuruyor. Kazalar sebebiyet veriyorsun ya. Tamam, bir şey yapılırken mutlaka yıkılacak. Yıkılmadan hiçbir şey yapılmaz. Ona amenna, toza amenna, her şey kabul. Ama tek tek tane tane yap. Bu adamı bir taraftan köstebek yuvasına çevirme. Bu kadar sahipsiz bir memleket bulmuşsunuz. Allah rızası için ya, yukarıda sahibim bizim Allah. Size Allah'a havale ediyorum ya. İki, iki firmada Allah'a havale ediyorum ya. Allah rızası için diyorum ya. Yapın kardeşim şu çukurları bitirin, şu tozu bitirin artık. Yeter. Havalar sıcak, kırk beş elli derece sıcaklık var. İnsanlar gergin. Nefes alamıyoruz. Bir de tozun içine bıktık, bittik ya. Biri bir, bir faturası yatırmasın, elektrik kesmesini biliyorsun. Biri şikayete gelsin, tınlamıyorsun adam, kimse tınlamıyorsun. Bildiğini okuyorsun. Ne yapalım siz, biz kalkıp bize cinnet geçirtmeyin ya. Yeter artık. Belediye başkanımız, sayın valimiz, sayın milletvekillerimiz, sayın grup başkan vekilimiz. Ya bütün partilere sesleniyorum ben kardeşim. C H P'si, AK Partisi, H D P. Bu memlekete sahip çıkın, yeter artık ya. Artık kalkın şu şeyinizi kaldırın şu koltukların üstünden. Meydansa meydan, hodri meydan, dök, dökülün, döküleceksek dökülün, çağırın gelelim. Ama bizi sadece fotoğraf karelerinde göstermek için bizi çağırmayın. Hem muhtarım gelin buyurun, efendim biz birini kınayacağız, fotoğraf meydanında dokunun. Ha, söz hakkı var mı yok mu? Yok. Söz hakkım yoksa ben hiçbir yere çağırma kardeşim. Ben de fotoğraf meydana çıkıp da fotoğraf çekecek bir insan değilim öyle. Fotoğraf karelerinde görüşecek bir insan değilim. Kimsenin ben burada P S'ı değilim, kimsenin adamı da değilim. Ama adam gibi bir memlekete sahip çıkacaksanız çağırın. Ölümüne kadar sizinle birlikte geleyim ben. Ölümüne kadar. Adıyaman için ölümüne geleyim ben. Ama yoksa öylesine oturup da ben efendim Akmercan'ı kınıyorum. Kına, kınabildiğin kadar kına. Ne yaptın? Siyah çelenk mi götürdün bıraktın Akmercan'a? Arkadaşlar siyah çelenk mi bıraktın? Yürüyüş mü yaptın Adıyaman meydanında? Demokrasi Parkı'nda. Parkı'nda.